Gümüş dedim ya, Amerika'da Sprott diye bir şirket var. Bunlar gümüş satışı yapıyorlar ama kağıt üstünde kontrat satışı da var ama bakın burada kendi sitelerinde de yazmış. one hundred percent backed by physical silver. yüzde yüz fiziki karşılığı olduğunu iddia ediyor, taahhüt ediyor. Ve bunların büyük kasaları var ve tonlarca bunlar gümüş tutuyorlar kasalarında bu şirket. Şimdi yüzde yüz fiziki, e, kasalarda, e, tuttuğunu taahhüt eden bir varlık yönetim şirketi bu. Bunun, e, hisselerinin, bu şirketin hisselerinin fiyatını değil ama işlem hacmini gösteren bir grafik bu. Bu çok enteresan bir grafik. İşlem hacmini gösteriyor. Yani oradaki ne kadar parayla işlem yapılıyor. İşte burada akıllı para bize bir şey söylüyor. Bu smart money denilen veya büyük para denilen bir şey bize burada bir şey olduğunu gösteriyor. Bunun, e, işlem hacmi iki bin yirmi beşin başından, e, olmak üzere merkez bankaları düzeyinde şeyden Güney Kore'den, ondan sonra Endonezya'dan bir iki haberde aktarmıştım. Bunun örnekleri var. Fiziki teslimatların durdurulması bankalar, külçe bankaları arasında falan. Hala şimdi insanlar bu gümüşteki olayı fark etmedi. Ama yavaş yavaş fark edecek. Şu an herkes altını gö-, gözünü altına dikmiş durumda. Herkesin dikkati altında. O yüzden altına gidip baktığımızda dedim ya acayip bir şey oldu bugün diye. Bakın üç bin, hatta bakın iğnesini de atmış. üç bin iki yüz dolara, e, vadeli altın. Vadeli piyasada altın bugün bu saatlik grafikte gösteriyorum. Saatlik grafik bu. üç bin iki yüz dolara iğne attı bugün. Ama ardından yine saatler içerisinde üç bin yetmiş üç dolar seviyesine kadar da düştü. Tamam, böyle bir şey. Ama, ama ilginç olan orada kalmayıp yine roket gibi buradan bir alım gelmesi ve bunun tekrardan yükselmesi. Yani altını durdurulamıyor şu anda. Altın acayip bir, e, büyük bir fiziki kıtlık oldu. Şu an türev piyasaları çöküyor. İşte bunun en, e, gö-, şey göstergelerinden bir tanesi de gümüşte baktığımızda. Bakın bu, e, Silver Squeeze diye bir olay olmuştu iki bin yirmi bir yılında. O zaman da anlatmıştım onu. E, ayrıntılı anlatmıştım o günde. O Silver Squeeze'de şunu yapmışlardı. Redditçiler var. Bunlar internet üzerinden örgütlenip, daha önce de örgütlüydü zaten. Bu GameStop diye bir şirketin, e, hisselerini shortlayıp, e, Şirketi batırma noktasına getirmişti bu e, büyük fonlar, fon yöneticileri. Bunlar dediler ki yani bizim için değerli bir şirket falan, anısı var, hatırası. Eskiden Türkiye'de de şeyler vardı mesela, video e, kaset kiralama şeyleri vardı ya. Onun gibi böyle hani oyun kiralayıp oynuyorduk falan dükkanlardan. Bir iş örgütlendiler. Bunlara karşı bunlar shortladıkça bunlar da longladılar bunu. Ve tabii bir sürü kişi internet üzerinden şey yapınca e, GameStop hisselerini yükselttiler. O short pozisyon yapanların hepsini açıkta bıraktılar. O büyük sermaye milyarlarca dolar. Yani abartılı değil yani bu. Milyarlarca dolar zarara soktular. Bu büyük fon yönetim şirketlerini o aldıkları short pozisyonlarından dolayı. Buna bir meydan okumaydı. Bir isyan hareketi olarak başlamıştı. O, o grup işte, o grup dediler ki bu sefer e, gümüşü dedi, e, squeeze demek sıkmak demek. Bu e, gümüş shortçularını açığa satış yapıyorlar ya, bu shortçuları squeeze yapacağız, sıkıştıracağız. Biz de onları sıkıştıracağız. Herkes gümüş alsın. Fiziki bir talep, inanılmaz talep oluştu. O talep oluşması esnasında da bakın akıllı para denilen o smart money'nin bu e, Sprott denilen şirketin nasıl bakın o squeeze dönemi nasıl birdenbire fırladığını görüyoruz. Bu kasalarında gerçek gümüş olan şirketin e, hisselerinin hacimlerini gösteriyor. Bakın o zaman bile geldiği o rekor seviyeler bugün bugün kaç katına çıkmış? Devasa, yani, yani ortalamanın yirmi katı dedim ama iki bin yirmideki hacimlerin de dört katı. Şu an bir şey oluyor orada. Bu bize öyle bir net gösteriyor ki e, olan şeyin normal olmadığını, anormal bir durum olduğunu. O zaman buradan şu sonucu da çıkarabilir miyiz acaba diye tabii bir fikir. Tabii burada söylediklerimin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını da altını çizerek, hatırlatarak söylüyorum. Yani bunların ortalama işlem hacmi bu büyük para tarafından yirmi katına e, çıkması öngörülmüşse o zaman fiziki metalin fiyatının, gümüşün, gümüşten söylüyorum, yirmi katına çıkma potansiyelini mi öngörerek böyle bir e, hamle yapıyorlar diye şey yapabiliriz. En azından ben aklıma bu tür sorular geliyor. Bu Sprott şirketinin tabii ki e, hisse e, değerlerini, fiyatını gösteren endekslere baktığımızda, grafiklere baktığımızda iki bin on bir yılında, iki bin on bir yılında gümüşün yine rekor yaptığı fiyatın, altının da o dönem e, şu anda olduğu hisse değerinin de iki katı. Yani şu an o, o zamanın yarısı e, düzeyinde duruyor. O da yani bize e, gümüşte ne kadar büyük bir potansiyelin olduğunu ve çok yakında En az üç haneli e, dolar bazında üç, üç haneli rakamları konuşmaya başlayacağımızı e, düşündürüyor. Şimdi bunlar tabii olurken bir şey daha etki, bir etki daha yapıyor Türkiye'den. Örnek beş Ağustos'taki e, etkisinde de aynısını görmüştük. Dolar T L kuru üzerinde bir hareketliliğe sebep oluyor. Ama şu anda muazzam bir baskı var. Ama onun da sonlarına geldiğimizi düşünüyorum. Yani bugün yarın e, bu olayların derinleşmesiyle birlikte buradan da çok ciddi bir döviz çıkışı olmasını bekleyebiliriz.